Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün size keşfettiğim bir ürünü söyleyeceğim. Bu ürünü hepimiz biliyoruz ve çocukluktan beri e, kullanıyoruz. Ama bu özelliğini hiç bilmiyordum. Denedim, onayladım. Sizlere de anlatmaya çalışacağım inşallah. Hemen lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Arkadaşlar ben dünden çarşaflarımı attım akşamdan. Bugün e, bir tane de havlu atmak istiyorum. Çünkü havlular böyle tırış tırış kupkuru çıkıyor ya böyle. Onda e, yumuşatıcı özelliği belli olsun diye. Şimdi şu yumuşatıcıyı kullanıyorum genellikle. Artık bu kullanmayacağım arkadaşlar. Dünya parayı veriyorum. Ee, çok iyi bir ürün. Üründe bir sıkıntı yok ama artık tek bir ürünle bir sürü işlem yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yumuşatıcıyı elimizin tersiyle itiyoruz. Onu başka yerlerde kullanırız. Alıyoruz elimize beyaz sirkeyi. Onu buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi buradan normal makine deterjanımı alıyorum. İsteyenler sıvı deterjan kullanıp koyabilirler. Ben makine deterjanımı şöyle şuraya koyuyorum arkadaşlar. Bir ölçek. Evet. Şöyle yardım ediyorum. Şimdi şu yumuşatıcı gözüne ama çok ağır ağır dökeceğiz arkadaşlar. Ee, birden almaması için, makine birden alır yoksa özelliğini kaybeder. Evet, çok doldurmuyoruz. Ya da makine bitmeye yakın, bakın aldı. Hatta şöyle e, ağır ağır dökeyim ben, almasın aldığını. Makine bitmeye, heh, bu sefer almadı arkadaşlar. Böyle benim gibi birden dökerseniz alıyor, ağır ağır dökün. Makine bitmeye yakın on beş dakika kala da dökebilirsiniz, e, yumuşatıcı zamanında. Daha garanti olması açısından. Şimdi makineyi normal şekilde çalıştırıyorum. E, ayarını da düşürüyorum daha kısa çalışması için. Ve başta da basıyorum arkadaşlar. Dün ben denedim. Çamaşırlarım böyle ilk günkü gibi yumuşacık oldu ve benim çamaşırlarım e, en az sekiz dokuz yıllık çamaşırlar, yıpranmış çamaşırlar. Onları yumuşacık yaptı arkadaşlar. Ben şok oldum. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Yumuşatıcıya verdiğimiz paranın yarısı fiyatına alıyoruz beyaz sirkeyi. Hem makinemizi dezenfekte etmiş oluyor, hem çamaşırlarımız dezenfekte olmuş oluyor, hem de çamaşırlarımız yumuşacık olmuş oluyor. Evet, bugün de böyle bir e, yayın yapmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.